Günaydın. Saat 10.30. Dün biraz geç yattım, çalıştım. Şimdi yeni kalktım, kahvaltı yaptım. Ya abi düşme be. Neyse kapatacağım zaten şimdi de. Bugün ne diyorum? Matematik, fizik demişim. Önce AYT Fen branş çözeceğim. Ondan sonra geri kalan derslere bakarız. Hadi bakalım. Evet, bugün de çok video çekmedim de işte AYT Fen branş çözdüm. Bir tane de AYT geometri branş çözdüm. Çözümleri dinliyordum işte. Biraz sabahleyin organik kimya da çözdüm. Evde olunca işte çok çekecek bir şey olmuyor. Şimdi de yemek yiyeceğim. Tavuk pilav. Speed'in yayınını izliyorum bir de. Yarın Münih'te Şampiyonlar Ligi final var. Bugün de bir tane short attım. Orada çektim. O da 1000 izlendi. Öyle. Bugünün notlarından bunları söyleyebilirim. Hadi şimdi yemek yiyeceğim. Saatte kaç? 5.49. Daha var güneşin batmasına. Hadi bakalım. Evet, akşam oldu. Oh, ne yaptık? Geometri falan çözdüm işte. Trigonometri fasikülünde ilerliyorum. Bayağı da soru koymuşlar buraya. Onları bitireceğim. Bitirmeye çalışacağım. Ya fizik çok bakamadım, o kötü oldu. Bir de yarın Cihan dedi kütüphaneye gidelim. İşte dedim nereye falan filan. Hangisine, sonra Seka'ya gitmeye karar verdik. Yani erken uyanabilirsek. Erken uyanabilirsek onun Seka'ya gideceğiz. Bir de 3 saat yayınla yaptık bugün. Yayında çalıştık 3 saat. Kick'te miydik bu sefer şarkı dinlemek için arkada. Ama YouTube yani post atıyorum. YouTube tayfa yayına gelen tayfa Kick'e gelmiyor yani. Bir hesap açmak bu kadar zor mu ya? Falan. Serzeniş. Ya sıkıntı yok abi. Böyle de güzel oluyor yani. Fokus bozulmuyor, en azından kendi kendime kalıyor. Onlar da lazım tabi. Bugün de çok video çekemedim. Bugün de normal çabaladığımız bir gündü yani. Yarın da AYT matematik yok. Yarın direkt AYT denemesi çözeceğim. Bilgi sarmal çözerim büyük ihtimalle. Bilgi sarmal AYT 3'ü vardı ya bende. Onu çözerim. 4'ü de işte internetten bulabilirsem sorularını bir göz gezdiririm ya da çözümlerini. Başka da bilmiyorum yani. Yarın erken uyanabilirsek işte Cihan'la kütüphane yapacağız. Olmadı evdeyiz zaten yine. Ekstra da bugün diyebileceğim yani bir shorts attım demiştim zaten. Yarın Şampiyonlar Ligi finali var. Onu izlerim büyük ihtimal. TRT'de veririm bilmiyorum da internetten bulur izlerim bir şekilde.
Bugün de böyle olsun. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. 30 Mayıs saat 19 geçiyor. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 248 aboneyiz şu an güncel olarak. 150 tane de video atmışım. Helal olsun. Her günümü attım Aralık'tan beri. 29 Aralık'tan beri galiba. Neyse hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.